Sevgili arkadaşlar, sesim geliyor değil mi?
Gayet iyi.
Yorgunum. dört saat kadar önce uçaktan indim. Eğer düşüncelerimi toparlamakta sıkıntı çekersem beni lütfen bağışlayın. Öncelikle her birinize, en yaşlınızdan en gencinize gerçekten teşekkür ediyorum. Yani bu duyarlılığınız, on beş on altı Haziran'a sahip çıkmanız ki biliyorum her biriniz öyle mücadelelerden geçtiniz ki aranızda karınca kadarınca ben de varım. yetmiş ikide Diyarbakır'ı tanıdım. Daha sonra Mamak'ı tanıdım. Ve bu mücadeleden geçen bu insanların bu yaşta ya da daha bu genç yaşında hala diri bu toplumsal mücadeleyi sürdürmesinin karşısında gerçekten yürekten saygıyla eğiliyorum. Hepinizi yürekten selamlıyorum. Ben on beş on altı Haziran'ı kendi deneyim, bana verdikleri ve Ayhan abinin son cümleleri gibi bugüne bağlayarak, aradaki bağ kurarak aktarmaya çalışacağım. Şimdi öyle tarihler var ki o tarihler yalnız o ülke için değil, bazen dünya için de önemli oluyor. Bizim Türkiye'mizde de on beş on altı Haziran'a ne dediler? Türkiye'yi sarsan iki gün, Türkiye'yi sarsan iki uzun gün. Gerçekten Türkiye'yi sarsan iki gündü. İstanbul'daydım, öğrenciydim ve gerçekten Türkiye'de Richter ölçeğiyle neredeyse on şiddetinde bir deprem düşünün. Ve artık o günden sonra Türkiye eski Türkiye olmadı. Yepyeni kapılar açıldı Türkiye'nin önünde. Neden iki uzun gün denildi? Büyük ihtimalle şuradan çağrışım yapılmış olabilir. Biliyorsunuz John Dick, Amerikalı gazeteci, bin dokuz yüz on yedi Ekim devriminde Moskova'daydı ve Ekim devriminin içinde onu yaşadıktan sonra dünyayı sarsan on günü yazdı. Sonradan filmi de çekildi Kızıllar diye. Seyredenleriniz de olmuştur.
Dünyayı Sarsan on Gün Türkiye, Türkçe'ye çevrildiği için okumuşsunuzdur. Ve bu değerli gazeteci, Moskova'ya giden varsa, Kremlin meydanına giden varsa, bir Amerikalı olarak Kremlin duvarında mezarı olan tek insandır Amerikalı olarak. Bizim de o iki uzun günümüz öylesine sarstı ki, ama özellikle iktidarı çok sarstı. Ama özellikle iktidarla birlikte sermayeyi çok sarstı. Neden böyle oldu? Çünkü o dönemdeki Genelkurmay Başkanı bunu o kadar özü ifade etti ki, dedi ki, Türkiye'deki sosyal uyanış ekonomik uyanışı aştı. Ardından hala yapılıyor sanıyorum, Milli Güvenlik Toplantısı, kurulu toplantısı yapıldı ve bir karar alındı. O kararlar biliyorsunuz tavsiye kararı. Hükümete şu tavsiyeyi kararında bulundu Milli Güvenlik Kurulu. Madem ki sosyal uyanış bu hale geldi, bu konuda gerekli önlemleri almak sizin hükümet olarak göreviniz diye onlara da bir de talimat verdi. Bu talimatın gereğini yerine getirdiler. altmış dokuz seçimlerinden sonra anarşiye hayır, anarşiyi önleme yasası çıkardılar ama detaylarına girmeyeceğim. Sevgili arkadaşlar, on beş on altı Haziran'da bugün Marmara Üniversitesi'nin olduğu yerde öğrenciydim. İstanbul Eğitim Enstitüsü'nde. altmış sekizde gittim İstanbul'a. Artık yani o gençlik hareketlerinin, gençlik olaylarının içerisindeyiz. Ve şahsen söylüyorum, ben o gençlik dinamizmiyle, dünyayı sarsan o gençlik dinamizmiyle de her şeyi biz gençlerin yapabileceğini düşünüyordum. Ve öyle hareket ediyordum. Ta ki on beş on altı Haziran'ı bizzat yaşayana kadar. Önce şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz Vasıf Öngören'in bir oyunu var. Zengin Mutfağı diye. Lütfü Usta, o da hemşehrim benim. Doğum yerim Bolu olduğu için. O oyunda oyunun hiç görmediğimiz kahramanı patron on beş Haziran'la birlikte kaçar, gider ve sonra döner. Ben bunu bizzat yaşadım.
Ailemden herhangi bir destek olmadığı için yabancı dil dersi veriyorum. Özel yabancı dil dersi. Bir Karadenizli, orta ölçekli bir döküm fabrikası sahibi. yüz kadar işçi çalıştırıyor ama aynı zamanda müteahhit de onun çocuğuna ders veriyorum. Hiç unutmuyorum, saat ücreti on lira alıyorum. O da benim öğrenciliğime yetiyor. Pazar günüydü, on dört Haziran. Pazar günü derse gittim evine. Bağdat Caddesi'nde evi. Dedi ki, hocam sen gelme artık dedi. Niçin dedim? Biz gidiyoruz dedi. Ne zaman döneceğimiz belli olmaz dedi. Ve gittiler. Aradan on gün geçti, haber geldi. Hocam biz döndük, gelin derslere devam dedi. Kaçmışlardı ve dönmüşlerdi yeniden. Orta ölçekli fabrikanın sahibi bile. Sevgili arkadaşlar, biz okuldan öğrenciler olarak, yani bir grup arkadaş olarak, o günkü tırnak içinde devrimciler olarak Anadolu'da olduğumuz için birinci gün, pazartesi günü on beş Haziran'da E beş denilen Ankara asfaltı denilen yerdeydik. İnanılmaz bir olay. Hayatımda ilk kez görüyorum. Fabrikalardan işçiler çık-, çıkıyorlar. Yol durmadan genişliyor, büyüyor, büyüyor, büyüyor. Trafik falan da hak getire. Birdenbire bir ses duyuldu. Haymak fabrikasına, Haymak fabrikasına. Oraya askerler, polisler gitmişler. Hep beraber bütün o kitle, işçi kitlesi fabrikalardan çıkanlarla Haymak fabrikasına gitti. Fabrika sonradan öğrendim. Başbakan Demirel'in kardeşi Şevket Demirel'in fabrikasıymış ve orada fabrika sahibi bir yerlerden, Eskişehir'den, oradan buradan insanları, grev kırıcılarını getirmiş. İşgali önleme için insanlar getirmiş. İçeridekilerle bunlar mücadele ediyorlar. İçeridekiler işte kapı, şeyleri, kapıları, bacaları falan lehimliyorlar. Fazla uzatmayayım. Sonunda biz de oraya geldik. Çok geniş bir kalabalık olunca hiç unutmadığım bir an, bir işçi işte Türk bayrağını sardı. Askerler hepsi silahlarını çekmişlerdi. Beni mi, bırakın beni vurmayı, Türk bayrağına mı ateş edeceksiniz dedi. O bir anlık duraklamayla birlikte o işçiler hızla içeriye daldılar. O arada ofisler falan da tahrip edildi. İlk gün gördüğüm bu önemli, her yerden çıkan işçilerin birliğiydi.
Daha sonra söyleyeceğimi şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar, on beş on altı Haziran'a katılan diskli işçi sayısının çok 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 daha fazlası Türk İşli işçilerdi. Ve Türk İş'e konfederasyonlarına rağmen, konfederasyonlarının baskısına rağmen diskli işçilerle birleşmişlerdi. Bir gün sonra on altı Haziran'da ise bu kez arkadaşlarla birlikte hemen yaklaşık on on beş dakika kadar süren yukarıdan aşağıya Bağdat Caddesi'ne, Fenerbahçe'ye indik. Fenerbahçe'de de çok geniş bir işçi kitlesi vardı ve bu arada da oradaki Kurbağalı Dere Köprüsü denen köprüyü askerler ve polisler kesmişler. Kadıköy'e gidişi engellemeye çalışıyorlardı. Yine unutmadığım bir olay, nereden çıktıysa bir sendika temsilcilerinden birisi, kadınlar öne, kadınlar öne dediler. Kadın işçiler öne geldi ve kadın işçilerin hızla ileri atılmasıyla, henüz daha Türkiye'de bu olaylar böyle alışılmamış olduğu için askerler geri çekildiler. Askerlerin geri çekilmesiyle birlikte gerçekten Ayhan abinin dediği oldu ve bazı polislerin kendisini dereye attığına şahsen bizzat ben de tanık oldum. Sevgili arkadaşlar, on beş on altı Haziran'a gelmezden önce nasıl gelindi? Fazla sizi sıkmayacağım. Zaten işte orada beklediniz, burada şey yapıyorsunuz. Birkaç cümleyle ona değinmek istiyorum. Ayhan abi de söyledi. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ilk kez, ilk kez ikinci maddesine şunu koydu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sosyal bir hukuk devletidir. İlk kez sosyal hukuk devleti. Bir şey daha vardı. İşçiler ve işverenler izin ve almaksızın sendika kurma, sendikalara üye olma, sendikalardan ayrılma hakkına sahiptirler. Bu öyle bir kapı açtı ki bu açılan kapıyla birlikte sevgili dostlar, aynı yılın son günü otuz bir Aralık günü, şimdi gençlere Saraçhane dediğimizde herkes sanıyorum son bu İstanbul'da yapılan Saraçhane'yi hatırlarlar. Oysa o gün, yani bin dokuz yüz altmış birin son günü Saraçhane'de Türkiye tarihindeki en büyük kalabalık toplandı. Ben daha o zamanlar henüz daha İşte ortaokul öğrencisiyim. Yüz bin, tarihinde yok böyle bir olay. Türkiye'de yüz bin işçi toplandı. Niçin toplandı? Grevli toplu sözleşmeli sendika hakkının yasaya, yasal olarak çıkması için toplandılar. Ve gene o yıl dünya tarihinde hep söylüyorum, başka örneği var mı bilmiyorum. Bilen arkadaşlar beni uyarsınlar. İlk kez bir işçi sınıfı partisi, sınıf sözcüğü yasak henüz arkadaşlar. Türkiye'de sınıf sözcüğünün yasak olduğu o dönemde bir işçi sınıfı partisi kuruldu. Türkiye İşçi Partisi. Ama çok önemli bir şey vardı. Bu partiyi kuranlar on iki kişinin tamamı işçiydi. Biliyorsunuz dünyadaki örnekler nasıl? Aydınlar genellikle başı çekiyor. Aydınlar genellikle önce partiyi kuruyorlar, düşünceleri aktarıyorlar, arkasından sınıf geliyor. Türkiye'de farklı bir olay oldu. İşçiler Türkiye İşçi Partisi'ni kurdular. Kemal Türkler, Kemal Nebioğlu, Rıza Kuas, İbrahim Güzelce, İbrahim Denizcier, yani on iki. Hepsi sendikacı bu arkadaşlarımızın. Ve sonra o sizin bildiğiniz Mehmet Ali Aybarlar, Behice Boranlar, onları bu işçiler partiye davet ettiler aydınları. Ve bu davet üzerine o aydınlar daha sonra Türkiye İşçi Partisi'ne geldiler. Bence bu müthiş bir olay. İlk kez işçiler kendi sınıf partilerini kurdular. Bu öyle bir kapı araladı ki Türkiye'de Türkiye İşçi Partisi'nin kurulması bin dokuz yüz altmış üç yılında gene Türkiye'de ilk kez büyük bir olay oldu. Kavel, İstinye'de bir kablo fabrikası İstinye'de. Kavel'de işte işçilerin daha az önce edinilen haklarını patron vermemeye başladı. Bunun üzerine işçiler direnişe geçtiler. Fakat bu maden işte de bir tartışma konusu oldu. Hatta Kemal Türkler'e şunu söylediler. Dediler ki Allah aşkına ya, verilmeyen bir takım haklar için böylesi bir risk göze alınabilir mi? O büyük önder Kemal Türkler'in müthiş sözlerini, e, orada e, tarihe geçen sözleri şuydu. Olabilir, küçük haklar için olabilir ama burada Türkiye işçi sınıfı tarihi için dev bir adım atılıyor. Çünkü yasal değil, yasa dışı bir şey. Dedi ki Bu yapılan direniş yasa dışı olabilir, öyle diyorlar. Ama anayasa içi. Ve o kadar büyük ses getirdi ki Kavel, bildiğiniz gibi Hasan Hüseyin o müthiş dizeleri o e, direniş için yazdı. Ne dedi Hasan Hüseyin o şi-, e, şiirinde? İzin verirse İstinyeli işçi kardeşlerim, izin verirlerse Kavel grevcileri, ilk çocuğumun adını Kavel koyacağım dedi. Üç yıl sonra bu kez Türkiye'de yepyeni bir direniş, Paşabahçe direnişi ortaya çıktı. Ve Paşabahçe direnişinde örgütlü olan sendikanın, Türk İş'in, patronların, sermayenin yanında yer alması üzerine Türkiye'de dev bir kapı daha açıldı. Neydi o dev kapı? Daha sonra DİSK'in kurulmasıydı arkadaşlar. Ve Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu kuruldu. Gene ilk başkan Kemal Türkler'in o unutulmaz insanın sözleriyle ne dedi? Amerikan uşaklarının Amerikan paralarıyla işçileri zincirlediği bu bağı biz şimdi parçalayıp atıp kendi sınıf ve kitle parti, e, sendikamızı kuruyoruz, konfederasyonumuzu kuruyoruz dedi. Sınıf ve kitle sendikacılığı çok çok önemliydi. Çünkü arkadaşlar o güne kadar işçiler Türkiye'de, genel olarak söylüyorum, yani partililer, Türkiye Komünist Partililer, Türkiye İşçi Partiler, diğerleri olabilir ama genel olarak o insanlar fabrikaya giden, patronun verdiğiyle yetinen bir konumdayken birdenbire kendileri için sınıf olma bilincine ermeye başladılar. Sınıfsal onur sahibi olmaya başladılar. Ve güçlerinin farkına vardılar. Dayanışmanın farkına vardılar ve arkasından pıtrak gibi eylemler geldi. Gama geldi biliyorsunuz. Orada Şerif rahmetli oldu. Arkasından diğer direnişler geldi. Derbi gene müthiş bir direnişti. Fazla uzatmayayım, direnişleri tek tek saymayayım. Ve bunun sonunda da baktılar ki olmuyor, bu işin önüne geçelim diye on beş on altı Haziran ön olaylarına yol açan arkadaşımın söylediği, kardeşimin söylediği Yasadaki, sendika yasasındaki değişikliğe gittiler ve bu değişiklikle detayları söylediler. Konfederasyon isen işte tüm üçte birini bütün Türk, Türkiye'deki sendikalı işçilerin ya da bir iş yeri sendikası isen o iş yerindekilerin üçte birini örgütlemek zorundasın ve ayrılmak için noterden gidip imza vereceksin gibi. Bunun tek bir amacı vardı. O günkü Çalışma Bakanı'nın söylediği gibi DİSK'in çanına ot tıkamak, DİSK'i boğmak, DİSK'i yok etmek. Ve DİSK buna karşı eyleme geçti. on beş on altı Haziran eylemlerine geçti. Arkadaşlar, önemli olan şu. Bizim bugün için ondan alacağımız ders şu. Tepedeki sendika yöneticileri, başta Kemal Türkler olmak üzere, şimdi bir ordu düşünün. Ordunun savaşta zafer kazanması için ordu komutanının önde olması gerekir genellikle. Ve diğer askerler de ondan güç alırlar. Sendikacılar arkadaşlar, Kemal Türkler ve diğerleri sorumluluğu alan en öndeki insanlardır. Ve bundan dolayı da işçiler, bırakın diskli işçileri, Türk işli işçiler de buradan güç alarak e, kendi liderlerinin arkasında o direnişe geçtiler. Direniş ama iki sınıf çarpışıyor. Bir yanda işçi sınıfı, diğer yanda sermaye. Ama sermaye sırtını kime dayamış? Devlete dayamış. İşte ben gözlerimle gördüm. Askeri var, polisi var, jandarması var. Hadi onu bırakın. Ayhan ağabey söyledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde arkadaşlar iktidarı ve muhalefetiyle, yani Cumhuriyet Halk Partisi ve Adalet Partisi ile birlikte ki kurulan komisyonda Cumhuriyet Halk Partisi adına daha sonra DİSK Başkanı olacak Abdullah Baştürk de var. Bu yasayı hazırlayanlar onlar. Ve bu yasayı mecliste dört kişi red oyu verdi. Oy birliğiyle, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi de orada, onların yanında. Hakkını yemeyin, Şeref Bakşı bir C H P'li red oyu verdi. Rıza Kuas tek başına aslanlar gibi mücadele etti. Aklıma gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. TİP kuruldu. bin dokuz yüz altmış beş seçimlerinde yüzde iki nokta dokuz oyla on beş milletvekili çıkardı. Daha sonra senatoya Fatma Hanım'ın da girmesiyle meclise on altı kişilik bir grup oluşturdular. altmış dokuz seçimlerine gelince öyle bir ürperti yaratmıştı ki bu Türkiye işçi sınıfının Türkiye'yi sarsması, meclisi sarsması, Hatta ben anımsıyorum, Eşrefpaşa düğün salonunda Çetin Altan'ın konuşması sırasında öyle bir saldırıya uğradı ki ta-, camlar falan kırıldı. Her yerde saldırıya uğruyorlar. Her yerde. Ve bin dokuz yüz altmış dokuz seçimlerinde bunun önüne geçmek için bir yasa değişikliğiyle seçim kanununu değiştirdiler arkadaşlar. Ve bin dokuz yüz altmış dokuzda Türkiye İşçi Partisi gene aynı oyu almasına rağmen on beş milletvekili yerine yalnızca iki milletvekili çıkardı. Mehmet Ali Aybar rahmetli ve Rıza Kuas, değerli insanlar. Ve bütün bunlar yetmiyormuş gibi bu kez DİSK'i de ortadan kaldırmak için, e, o yasal değişikliği meclisten geçirdiler. Bunun geçmesiyle birlikte arkadaşlar DİSK'in yaptığı çok önemli bir olay, ilk defa tabanın söz ve karar sahibi olması doğrultusunda gene Ayhan abinin dediği gibi her iş yerinde direniş komiteleri kurdular. Ve bölge sendika temsilcileriyle, iş yeri temsilcileriyle toplantılar yapmaya başladılar. Ve direnişin önünde sendikacılar çektiği için tutuklandılar. Kemal Türkler sanıyorum de diğerleri dört ay kadar hapis yattı. Dava o kadar devam etti ki Kemal Türkler katledildikten sonra bin dokuz yüz seksen dört yılında on beş on altı Haziran'daki dava sonuçlandı ve beraat ettiler. Kemal Türkler'in katlinden sonra. Sevgili dostlar, fazla uzatmayayım. Bugün, bugünün Türkiye'sinde ben uzaklardayım, geliyorum. Her yıl gözlemliyorum. Bir de yukarıdan bakmaya çalışıyorum. Öyle bir halde ki şu anda Türkiye'de işçiler, düşünebiliyor musunuz? Ne iş güvenceleri var ne de iş güvenlikleri var. Ekonomik kriz had safhaya gelmiş ve bu doğrultuda aynı zamanda öyle bir sistem kurmuşlar ki işçiler dahil, emekçiler dahil herkesin elinde bir kredi kartı var görebildiğim ve bu kredi kartıyla o emekçileri ve işçileri sisteme öyle bağlamışlar ki bugünlerini bırak yarınlarını da rehin almaya başlamışlar bu emekçilerin ve bunun sonucu olarak sendikaların konumunu ben bir şey söylemeyeyim. Sizler çok daha iyi biliyorsunuz ama şunu söylememe izin verin arkadaşlar. Bundan iki yıl önce sanıyorum bir toplantıda aynı şeyi söyledim. Bir daha tekrar edeceğim. Sendikaların da bunda payı var. Neden payı var? Sevgili dostlar, Kemal Türkler'i gördünüz. En önde yürüdü ve öldürüldü.
Kemal Nebioğlu meclise girdi. Ama Türkiye İşçi Partisi'nden girdi. Onun dışındaki gelenler, o Abdullah Baştürk, hani mecliste yasa değişikliği için komisyonda olan DİSK başkanı olduktan sonra meclise girdi. Süleyman Çelebi meclise girdi. Rıdvan Budak meclise girdi. Kamil Beko meclise girdi. Başkan olmasa Işıklar meclise girdi. Arkadaşlar, yani şimdi işçiler eğer kendi liderlerini, önderlerini sanki bu toplumu meclisi bir basamak yaparak oraya geçme aracı gibi görürlerse güvenleri yitirilir. Ben TÖPDER yöneticiliği yaptım. Ben TÖPDER İzmir Şube Başkanlığı yaptım. Sevgili arkadaşlar, değerli ağabey Fakir Baykurt, Can ağabeyim, doğru bir kez sanıyorum o yaşlı haliyle aday oldu ama bir sol partiden aday oldu. Ve ondan sonraki TÖPDER döneminde başkanlarımız Ali Bozkurt olsun, e, Gültekin Gazi olsun, diğerleri, hiçbirimiz böyle bir şey düşünmedik. Sorumluluğunu alarak, sorumluluğu almak çok önemli. Ve başınıza geleceğe katlanarak bu yola gireceksiniz. O zaman öğretmen örgütü nasıl bir örgüt oldu? Türkiye'de iki yüz yirmi bin üyesi var. Hiçbir sendikanın, hiçbir odanın böyle bir örgütlenme yok. Diğerleri de büyük kentlerde olabilir, kazalarda olabilir. Köylere kadar, kılcal damarlara kadar girdi. Niçin? Eğer siz böyle bir lider konumundaysanız yığın da kitle de arkanızda gelir. Ve bugün arkadaşlar sendikalarımızın hali pürmelali ortada. Sanıyorum on beş on altı Haziran'ı iki yıl önce gene aranızdaydım. Bugün burada ve her yıl anıyorsak şunun için, bundan ders çıkarmamız gerekir. Bu dersleri bugüne uyarlamamız gerekir. O bir deniz feneriydi. Işığı tuttu. Işığı görmek bize, emekçilere, sendikalara, konfederasyonlara görürler, görmezlerse ne yazık ki sonumuzu çok iyi görmüyorum. Sevgili arkadaşlar, sözlerimi o büyük ozanın şu dizeleriyle bitireyim. Demir, şeker ve kömür ve kırmızı bakır ve mensucat ve sevda ve zulüm ve hayal ve bir cümle sanayi kollarının ve gökyüzü ve sahra ve mavi okyanus ve kederli nehir yollarının kaderi bir gün değişmiş olur. Bir gün onlar Ağır ellerini toprağa basıp doğruldukları zaman. Buradaki kardeşlerim toprağa basıp doğrulacak insanlara örnek olmak istiyorlar, önder olmak istiyorlar. Hepinizi yürekten kutluyorum. on beş on altı Haziranlarımız geleceğe ışık tutsun. Sağ olun, var olun.